Çalışır bir devremizde eğer biz prizlerden gerilim ölçecek olursak veya alıcılardan uçlarından gerilim ölçecek olursak 220 volt olduğunu görürüz. Eğer nötr hattımızda bir kopuk varsa gerilim ölçtüğümüzde alıcı uçlarında veya prizlerimizde göreceğimiz değer 0 volttur. Çalışır bir devremizde, bir fazla devremizde kontrol kalemiyle ölçüm yapacağımız zaman fazlarda kontrol kaleminin yandığını, nötr hattında kontrol kaleminin yanmadığını görürüz. Eğer nötr hattımız kopuksa kontrol kalemimiz hem fazla hem nötrde yanacaktır. Bunun nedeni de şudur. Faz dönüşleri prize bağlı olan cihazlar içerisinden nötr hattına olmaktadır ve nötr hattına dönüş yapan enerji diyelim, dönüş yapan elektrik nötr hattını bulamadığı için nötr prizlerin nötr uçlarında da biz kontrol kalemiyle fazı göreceğiz. Eğer buradaki prizlerimizin hiçbirinde alıcı olmasa veya bağlı olan alıcıların anahtarları açık olsa bu sefer faz cihazlar içerisinden dönüş yapamayacağı için nötr hattında da biz fazı göremeyiz. Şurada üstünde alıcı olmayan bir prizin nötründe de fazı gördük. Bunun nedeni de şu. Buradaki herhangi bir cihaz içerisinden dönüş yapan faz paralel oldukları için bu nötr hattına da ne yapacaktır? Gelecektir ve sonuç itibariyle buradaki prizin nötründe de biz kontrol kaleminde fazı göreceğiz. Şimdi